Hocam az önce bize e, nasıl faydalı olabileceğimizi, ne yapmamız gerektiğini anlattınız biz mühendislik öğrencileri olarak. Şimdi ben de karşılaştığımız bir sorunla size sormak istiyorum. Hocam biz e, savunma sanayi gibi sektörlerde çalışabiliyoruz mühendisler olarak. Üç başlık altında sormak istiyorum hocam. E, öncelikle yurt dışında bir savunma sanayinde çalıştığımızda hocam üretilen cihazlar, e, silahlar mazlumlar üzerine kullanma ihtimali var. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? İkinci başlık hocam. Diyelim ki Türkiye'de çalışıyoruz. Türkiye'de de üretilen silahlar yine yurt dışına ihraç edilmeye, hani ekonomiye katkı olması için bu şekilde satılıyor yurt dışına. Ve yine yurt dışına satıldığında onlar da mazlumlara karşı kullanılabilir. Ve hani bu uygun mudur? Üçüncü olarak da hocam, şimdi biz diyelim ki bir cihaz üretiyoruz. Bu ürettiğimiz cihaz genel anlamda, örneğin bir selfie çubuğu düşünelim. Genel anlamda insanların kendilerini sosyal medyada teşhir etmesine yönelik bir ürün. Biz bu ürünü üretirken hocam hani nasıl bir bakış açısıyla üretmemiz lazım? Bunu tasarlamamız uygun oluyor mu?
Hocam ben soruları ekleme de yapabilir miyim çalışma ortamı ile ilgili?
Sen de devam et.
Mesela bu soru güzel oldu benim için de. Ee, mesela günümüzde de eşcinsellik ve bunun propagandası yaygınlaşıyor ve bazı şirketler de bunu alenen destekliyor. Ama bunu biz bir Müslüman genç kendi bunlardan izole edebilir. Sadece burada orada edineceği tecrübeye ve alacağı maddi kaynağa baksa yeterli midir? Bunları da sormak istiyorum.
Şimdi ben soru soracağım. Ürettiğin buğdayı, meyveyi, sebzeyi sadece helal yemek yiyen lokantalar mı tüketiyor? Meyhanelerde o buğdaydan almıyor mu? Alıyor mu, almıyor mu?
Oluyor hocam.
Üzümü genelde kim kullanıyor? Şarapçılar kullanıyor. Üzüm yasak mı? Demek ki bir ürün sadece kötülüğe kullanılıyorsa, sadece kötü kimsenin elindeyse sen ondan uzaksın zaten. Ama kötü de bunu kullanıyor diye bir ürün kaldırılamaz. Yurt dışında sen bir savunma sanayinde çalışıyorsun. Bu mesela Hollanda'da işte mermi üreten bir fabrika diyelim. Yüzde yüz İsrail'e Müslüman öldürmek için ürün satan bir firma ise bu başka bir konu. Türkiye'nin de ondan ürün aldığı bir firma ise bu başka bir konu. Evet, çok hassas ayarların gerektiği bir konu. Çok zor bunu tespit etmek. Ama bu zorluktan dolayı kenara çekilmek de mümkün değil. İşte yüz senedir kenar, hatta iki yüz senedir kenarda durduğumuz için şu anda sıkıntı yaşıyoruz. Bunların gıda da dahil, tekstil de dahil, savunma sanayi de dahil, bunların tamamı üst siyaset penceresi altında düzeltilebilecek şeyler. Yoksa böyle ince baktığında gıda sorunu silah sorunundan daha tehlikeli dünyada. Çok daha tehlikeli hem de.
Yani yakın senelerde G D O'lu falan diye bir şey vardı. Kanıksadığımız için onu bitti. G D O sorun olmaktan çıktı. Aslında hala duruyor değil mi? Tarım hala G D O'lu üretiyor. Tamam lan ne yapalım, buna da razı olduk. Kapandı o konu. İyileşerek kapanmadı ama. Benimsedik. Acıyı kabul ettik. Böylece G D O sorun olmaktan çıktı. Savunma sanayi de böyle sorun olmaktan çıktı, çıkıyor şu anda. Haline razı herkes. Bütün dünyadaki elliden fazla halkı Müslüman namaz kılan ülkelerin yöneticileri nerede İsrail'in zulmünün yanında? Anladık ki öyle bir ülke yokmuş aslında. Müstemleke valisiymiş adamlar. Tamamı müstemleke valisiymişler. Ulan neredeyse İsrail'e dua edeceğiz bunu bize öğrettiği için. Biz ülkelerimiz var, başkanlar toplanıyor, basın bildirisi yayınlıyorlar falan zannediyor. Yokmuş öyle bir şey. Müstemleke valisi toplanıyor, e, talimat alıyor. Ne buyuracağız, ne buyuruyorsunuz efendim, ne diyeceğiz diyorlar. İyi olmuyor, uygun olmuyor deyin diyorlar. Bir bildiri yayınlıyorlar. İyi olmadı bu ya, çok vuruyor, ayıp. Orantısız güç kullanıyor. İki devlet mi var da orantılı orantısız bu? Bu ne biçim orandır? Birinde dünyanın en güçlü teknolojisi var, öbüründe, öbüründe av tüfeği de yok. Ve orantılı güç kullanılsın diyor. Orantılı. Demek ki bir müstemleke valileri varmış. Keşke sen bu soruların tamamını siyasete bağlasaydın. Şu Erbakan'ı düşünen gençle beraber olsaydın. Yani biz bunların hepsini siyasetin hükmü altına birleştiremediğimiz sürece gıda da bir problem. Tekstil de bir problem. Coğrafyamızın su sorunu da bir problem. Yani bütün dünyada su sorunu diye bir sorun var. Yakın asırların savaşı su savaşı olacak deniyor. Dünyanın suyu tükeniyor. Kur'an-ı Kerim'de zaten her akşam okunmasını Efendimizin tavsiye ettiği Mülk suresinin son ayeti nasıl bitiyor? Bir gün suyunuz biterse ne yapacaksınız? Herhalde Amerika topraktan su üretir o zaman. Nasıl yapacaksa. Demek ki büyük bir sorun var dünyada. Bu sorunda riskler var ama direkt bir kadeh rakı kaldırıp içmek gibi değil bu. Üzüm üretmek gibi. Bundan haram olan bir içki de yapılabiliyor. Sofraya üzüm olarak da gelebiliyor. Keşke hep sofrada kullanılsa. Neticede sen savunma sanayinin bir yerinde mühendis olarak başlarsın. İnşallah beş sene sonra da o teknolojiyi yakalayıp kendin helal ümmeti Muhammed'e hizmet edecek bir hale getirirsin.